Evet, Fluence ABS sistemi arızası veriyor. ABS arızası. Araç Ankara'dan geldi. Şimdi onun tamirini yapacağız. Tamirini yapacağız ABS'nin. Şimdi bakalım. Arıza nedeni hemen onu da göstereyim. Arıza beyin voltajı düşük arızası veriyordu ve arka sağ teker ABS sensörü arızası veriyordu. Evet, parçamız bu. ABS sensörünü değiştirdik. Arka sağ ABS sensörünü ve arızamız düzelmiş oldu. Beyin değişmekten kurtuldu araç. Evet, ABS arızasını tamir ettik. Herhangi bir arıza yok.